Dikilitaş Yaylası'nda su seviyesi. Bakın arkadaşlar, bu eski inançlardan delik taş dediğimiz suyumuz az da olsa yine var. Maşallah. Biraz sonra kekik toplayacağız. Minare dediğimiz bayraklı tepeye doğru çıkacağım. Bugün kekik toplama için Dikilitaş Yaylası'nda minareye doğru tırmanıyorum. Biraz kekik toplamak da açıkçası gezmek şahane. Amacımız kekik değil. Tabii kekikler ne durumda onu da görmüş olacağız. Bu gördüğünüz dağ zirvesi, minare dediğimiz yer. Bayrağımız var, şanlı bayrağımız zirvesinde. Manzara güzel. <clears throat> Bu bölgenin keki diğerki dağlardaki kekikten farklı. Aroması gerçekten farklı. Biraz mesela ormanın içindeki kekikler, onlar da güzel tabii, doğal kekik. Yani her zaman güzeldir ama burası rüzgarı çok alan bir bölge. Rüzgarı çok aldığı için mi artık bilmiyorum. Aroması çok farklı oluyor kokusuyla, lezzetiyle. Bakın. Evet. Kekiklerimiz şöyle. Kekiklerimiz olmuş. Oh. Mis gibi tutuyor. Ama tabi boy olarak fazla değil. Daha bir bakalım bakayım. Çıkarken bu sene biraz e, yağmurlar yağmadı. Geç yağdı. Yeni yağ <laughs> yağıyor diyebilirim. Dün biraz yağmaya başladı. İşte video çekerken şu an atıştırıyor. Evet bakın. Kekikler dediğim gibi boyları çok küçük. Yani sadece elle yolmalık seviyede. Ciddi anlamda küçük. Bu sene çok fazla kekik toplanamayacak. Bizimkiler kekik toplayıcılar karşıda. Tabii çok dediğim gibi verimli olacağını sanmıyorum. Çok küçük. Şu zirvede taşın üstünde bir kuş var. Buradan kalktı. Muhtemel yuvası var şurada. İz atlatmak için.
Bakalım bakayım denk gelir mi? Yuvası. Evet. Dolanıyor burada. Etrafımızda dolanıyor. Yuvası. Kuşum burada. Bir yerde saklanıyor. Aşağı indi. Evet. Kara bulutlar yağış atıyor hafiften. Evet. İleride direkt karşımız minare. Bayrak bana görüktü ama videoda çok uzak. Çıkınca ürkecek. İleride görüken evler Dikilitaş yaylamız. Arka taraftaki sisli görüken dağ Sülek tarafı ve oraya güzel yağıyor. Halinden belli. Evet. Burada şu ardıç ağaçları. Bunların şu tabi şu anda küçük de bu toplarından andız pekmez şekliyle pekmez de yapılıyor. Bu ağaç farklı bir ağaç. Yakın zamana kadar bölgemizde, onu belirteyim, bölgemizde çok fazla bundan var. Evet, bakın şu gördüğünüz gibi bilya gibi şeyler oluyor, tohumları. Şu gördüğünüz bilyaları eridikten sonra daha da sertleşiyor. Bu düştüğünde yere, bitki bıraktığında yere çimlenme olmuyor. Yani düştüğü yerde tohum olarak ağaç çimlenip e, neslini devam ettiremiyor. Normal şekilde bunu ardıç kuşlar dediğimiz kuşlar geliyor. Bunu gıda olarak tüketiyor. Midesindeki asitlerle şu dışındaki kapsamlı kabuğu asitlerle eriterek kendi yiyeceğini tüketiyor. Ondan sonra dışkısıyla yere düşen Atık tohum toprakta çimleniyor. Ardıç ağacıyla ardıç kuşunun böyle bir ilişkisi var. Bölgemizde de çok fazla ardıç ağacı var. Bunların her birinde bir emek var yani. Yani dibinde bakın aralıklı, seyrekli bir şekilde bu ağaçlar. Yani tohumun düştü de tohumundan ağaç oldu şekliyle bir şey değil. Çöğürgülleri taşın bağrında ama boylanamamış. Evet, şunlar kekik. Çok küçük. Çok küçük. Şimdi bu ağaçların çimlenebilmesi için yeni yeni orman işletmeler işlemlerden geçiriyorlar. Tohumları alıp toplayıp aynı kimyasal işlemlerden geçirip ardıç kuşunun yaptığı işlemi yapıp suni bir şekilde çimlenme sağlıyorlar. Doğa biz olmadık mıydı? Kendi düzenini, nizamını gerektiği şekilde yapıyor. Bakın burada başka ağaç yok. Rakım itibariyle yükselti arttığı için sadece o ağaçlardan var. Ve taşların üzerindeki kekikler, çalıgiller, o tarz toprağı tutundurucu maki bitki örtüsü var. Sütlükler gördüğünüz gibi vadi aşağısı Sorkun, Bozkır gözüküyor buradan çok ileride. Oradan Zengibar Kalesi, Ulupınar, Avdan ileriye doğru Konya'ya doğru uzanan dağlar. Rakım yüksek olduğu için ileriye doğru görüş açık. Şu an Bozkır'ı çıplak gözle görebiliyorum. Sütlüklerin üzeri aşırı derecede bit var. Çok fazla bit var. Sinek uçan şekilde üstüme de geldi yani bir sürü böcek kondu. Şu an üstüm uçan. Şöyle gösterebilirim. Tabii görükmüyor.
Evet, yukarıya doğru çıkalım. Arıcılarımız arılarını şu an yaylaya çıkardılar. Taşa bakın. Kademe kademe birbirine geçti gördüğünüz gibi taşlar. Bakın. Bu lalegillerden değişik kabak çiçeği renginde bir lale. Daha açmamış. Şu an arılar, arıcılar dağdan kekik. Gördüğünüz gibi bakın bu tarz yöresel çiçeklerden artı bakın rengarenk farklı türevde çiçeklerden nektar getiriyor. Yayla gerçekten güzel. Tabi aşağılara bakınca güzel. Burası da önceki senelere kıyasla yani çok fazla, arıcıların dediğine göre bu sene, bu sene nektar akışı az, fazla değil. Bunda da yağışların etkisi çok büyük. Yağmayınca çayırlıklar ve çiçekler oluşmadı. Evet. Gördüğünüz gibi aşağıdan ben görebiliyordum çıplak gözle ama videoda belli değildi. Minare zirvesinde şanlı bayrağımız. Torosların zirvesi. Şöyle bakarsak aşağıya doğru. Evet. Şöyle aşağısı Dikilitaş yaylamız. Yukarılarda orman işletmemizin ağaçlama sahası. Şöyle biraz ışık verirsek aydınlık. Gördüğünüz gibi ileri kısım hava kapalı olunca ışık etkisi hemen geçiyor. İleride gözüken beyaz Baraka, arıcı barakası. Hüseyin Kumru kardeşimizin barakası. Kendisi yok olsaydı oraya doğru da giderdik. Alerjik durum olunca çok da sokulmaya gerek yok. Evet. Arının hummalı bir çalışma içinde olduğu gördüğünüz kekik koyun kekiği olarak geçer. Çayır kekiği. Çok bunun tüketimi yapılmaz. Ama normal kekik olmadığı zaman da bu çayır kekiği türül türül kokusuyla yaylaya güzel bir hava verir. Gördüğünüz gibi arılar hummalı bir şekilde çalışıyor. Burası çayır kekiği gördüğünüz gibi. Şöyle uzaktan bakınca bu tarafta da hafiften esmeye başlamış ama yukarı tarafta <laughs> açıkçası bayrağın olduğu taraf, yayla tarafında aşırı derecede rüzgar vardı. Çektiğimiz gibi yerler tamamen koyun kekiğiyle kaplı.
Burada şu yerlerde komple şey var. Şunları şöyle yakınlaşırsak görürsünüz. Çövür gülü dediğimiz dikenli gül şekli var. Ama tabi burada bu çövür de aynı maki görünümünde. Bakın. Şurada çiçekler ve tomurcuklar da var. Kırmızı. Yine tomurcuğu açmış hali. Maki görünümünde, yani küçük. Büyüyemiyor demek ki burada rakımla mı alakalı artık nedense. Aşağıya doğru çıktığımız minare zirvesinde bayrağımızı görüp bayrağımızdan aşağıya doğru yaylamızı izledik. Şimdi dönüş yolundayım. Aşağıda bizimkiler var. Onlar kekik topladı. Ama dediğim gibi çok bir kekik ortamı yok. Bu sene kekikler kalkmamış yağışın azlığından. Çok küçük. Normal kekikle çayır kekiği bir arada. Taşın üstünü görüyor musunuz? Kaplamayı. Yani kurak çurak toprağı kaplıyor. Evet. Tekrardan tek tük çilemeye başladı yine. Yağmur geldiğimizde çiliyordu. Sonra doğru. Şöyle uzaktan baktım mı Toroslara, uzaklardan baktığında Toros dağlarına taş kurak der gibisin. Ama yakından baktığında envai çeşit bitki örtüsüyle kaplı. O taşların arasında gördüğünüz gibi bir sürü endemik bitki, kekikler, havayı oh şöyle.
Doğayı güzelleştiren şifa niyetine onlarca endemik bitkiyle kaplı. Evet, yağmur. Ben geliyorum, hızlanıyorum diyor. İnşallah yağar. Evet, şu çiçeğin kokusu daha bir ayrı aroması var. Acımsı, acımsı bir aroması var ama çok keskin. Kekikli güzel bir günden mis gibi kekik kokusuyla herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Hayırlı günler. Şöyle üzerime yağmur da hızlı bir şekilde yağmaya başladı. Şöyle bakın, yer ıslanmaya başladı. Çok belli değil videoda ama evet, hızlanacak. Doluyor. Evet. Aha. Dolu yağıyor, dolu. Dolu yağıyor gördüğünüz gibi. Dolu atıştırmaya başladı. Yağmur derken doluya yakalanacağız. Hemen aşağı inelim.
Yağmur yağmur dolu dolu. Kapan birinin açık, ışık yanıyor.
Yanaştı mı?
Ama yağmur.
O zaman
Arka arka bence.
İyi, dur bakayım.
Dolu atmaya başladı. Bak bu bilyalar bilya bilya iniyor.
Dediğim var mı?
Bilya. Hı hı.
Gördüm sana yorumluyorum.
Yağmurdan doludan kaçtık ve gördüğünüz gibi toplanan kekikler bir poşet anca. Bakın ne yazmış? Çantamız da güzel. Doğayı sev. Evet bakın biz de doğayı seviyoruz kekiklerle.